Merhabalar. Normalde bambaşka birkaç videoyla kanala dönecektim. Ama çok kısa böyle bir video yapma gereği duydum. Blender en temel bilgiler diye. Hazır 4.2.0 güncellemesi de gelmişken benim bildiğim bir sürü ayar bile çok değişmiş. Özellikle render'dan şu Eevee'nin render kısmı bayağı bir değiştirmişler sağ olsunlar. Buradaki bloom nerede o da belli değil. Neyse önemli değil. Şöyle bir şey görüyorsunuz. Ekranda bastığım her tuşu gösteren. Ekranda bastım mesela W'ye bastım. W, W, W. Her şeyi size gösteren bir add-on yükledim bilgisayara. Siz daha iyi görün diye. Yani en temel bilgileri göstereceğim şimdi ama eğer fark etmeden bir kısa yol kullanırsam öğrenin diye. Eğer ben bir kısa yolu kullanmışsam siz de burada görmüşseniz videoyu yavaşlatın. Bakın ona. O önemlidir. Kesin önemlidir. Öğrenmek istiyorsanız mecbur bunu yapacaksınız. Çünkü kısa yollar işinizi çok kolaylaştırıyor. Ben bile öğrenmişim yani. Ne yapacaktık? Blender'ı en temel seviyede bir hatırlayacaktık. Çünkü ileride çok karmaşık değil de biraz daha orta seviye. Yani her seviyeye hitap ediyor ama biraz daha orta seviye gibi yani. Videolar gelecek kaç yıl sonra. Yani belki ilk bu video ile başlarsınız modellemeye. Yapay zekanın da modelleme henüz yapamadığı bir şey. Bence bir süre daha da yapamaz. Yaparsa da eyvallah yapsın. Biz de yaparız. Ama yapamaz gibi geliyor bana bir süre daha. Eğer modellemeyi bu videoyu görüp başladıysanız ne mutlu bana. Temel seviyede herkes anlatsın. Daha sonraki videolarda bu ne yapıyor, ne oluyor, neredeyiz demesinler diye bu videoyu bir anda bir çekme kararı aldım. Burada gördüğünüz gibi Science Collection'ımız var. Hocam nedir Science Collection? Hatta şunun üstüne shift tıklayıp koleksiyon diyelim ve bunu yerelleştirelim hocam. Kameramız var, küpümüz var, ışığımız var. Eğer üstüne tıklayıp numpad'den virgüle tıklarsanız direkt sizi o objeye götürür. Mesela küpe tıkladım, numpad'den virgüle tıkladım, buraya getirdi beni. Mesela eğer burada kameraya tıkladın ya, yine virgüle tıklayıp direkt yanına ışınlanabilirsin. Kamera numpad'den sıfıra bastığınız zaman size burayı gösterir. Kamera nedir? Eğer kameranın şu kenarları var ya, bu kenarlardan gördüğünüz şey render'da sizin göreceğiniz şeydir. Mesela render image diyelim bir tane. Gördüğünüz gibi kamerada ne varsa kamera artı şuradaki viewport shading'de, yani namı diğer render modda ne görüyorsanız size onu gösterir. Aynısıdır. Tabi render biraz daha kaliteli olur. Onu şimdi anlatmayayım. O çünkü şuradaki şeyle alakalı. Viewport'la render'ın arasındaki farklarla alakalı bir şey. Ne dedik hocam? Koleksiyonumuz var dedik burada. Kameramız var, küpümüz, ışığımız var dedik. Şuradaki move. Bunun kısa yolu G'dir. Oku böyle getirdim. Bak normalde küpün gölge olan kısmı buraydı. Işığı getirince böyle yaptı. Neden? Çünkü bu bir ışık.
Gördünüz mü bak, burayı aydınlatıyor, bura karanlık oluyor. Burayı aydınlatıyor, bura karanlık oluyor. Bunu taşıdığımız zaman. Eğer bu ışığın şurada bakın datası var. Datasına geldiğimiz zaman bunun rengini de değiştirebilirsiniz. Mesela maviye yakın bir renk yapalım. Artık bu bir mavi ışık. Üstünde gözükmüyor ama bu imgesel bir şey. Burayı pembe yaparsak gördüğünüz gibi pembe oldu. Burada koleksiyonumuz var demiştik. Ekrandaki her şey burada koleksiyonda ismi yazar, yazmalıdır. Yazmazsa o Blender projesi bozuktur. Buradan obje var ya da add'imiz var. Add dediğim zaman mesela buraya ne ekleyelim bir adet? Mesh dedim. Mesh nedir? Göreceksiniz. Zemindir, küptür, çemberdir, küredir ve maymundur. Evet, burada Blender projesinin içinde bir maymun var arkadaşlar. Bunu daha çok eğitim için koymuşlar diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bir maymun var Blender projesinde. Ve bu maymunun da bir ismi var. Suzan diye. Bunun ismini maymun yapalım da karışmaz. Ama aynı zamanda bu maymun Science Collection'da da bulunmakta gördüğünüz gibi. Bunu sileceğim. Burada araçlarımız var. Araç gelişlerimiz var. Bu nedir? Ben bu kısmı çok kullanmıyorum. Hareket yönü var da bunun zaten kısa yolu burada vardı. Bunun kısa yolu burada var zaten. Bunu kullanmayacağız. Burada render kısmımız var. Render ayarlarını burada yapıyoruz. Burada 3 tür renderımız var. Workbench biraz daha mimarlara uygun bir alan. Hocam mimarlar ne yapıyor? Mimarlar texture'la ilgilenmez arkadaşlar. Modellemenin kalitesiyle ilgilenmez. Mimar ne yapar? Mesela şimdi burayı anlamanıza gerek yok şimdi. Hemen kısacık bir şey modelleyeceğim çünkü. Ha, mimar ne yapar arkadaşlar biliyor musunuz? Mimar bununla ilgilenir. Renk yok, bir şey yok. Sadece gördüğünüz gibi neyin nerede olduğu belli. Mesela der ki burası bir oda. Şu duvar yıkılmış. İçi gözüken bir oda. Mesela der ki burada yatak var. Burada masa var. Burada televizyon var. Cam var, işte neyse ne. Yani mimar gidip de bunları renklendirmekle ilgilenmez. Bu yüzden burada workbench diye bir neyimiz var? Render modumuz var. Bizim ilgileneceklerimiz Eevee ve Cycles. Bunlarda renk var. Gördüğünüz gibi bak. Bunlarda renk var. Eevee'de var mı var hocam? Var. Cycles'taki biraz daha kaliteli. Geliriz orasına neyi kaliteli neyi değil. Render ayarlarına. Biz şimdilik Eevee'deyiz. Biz bununla ilgileneceğiz. Çünkü biz modellemeciyiz. Bunları tekrar silelim. Burayı nasıl yaptın hocam? Ne ettin? Bize de öğret. Öğreteceğiz. Zaten çok da karmaşık karışık bir model değil bu. Burada neyimiz var? Çıktı ayarlarımız var. Buradan çıktının konumunu seçersin. Buradan türünü seçersin. Buradan sıfıra gelelim. Gördüğünüz gibi kamera şeyini seçersin. Bu kameramızdı bizim. Kameranın render ayarları. Mesela istersen 6253'e 1080 render alabilirsin. Bunun ama adamlığı nedir? 1920'ye 1080'dir. Veya ne dersin hocam? Çarpı 2 dersin. Çarpı 2 dersin. Kaliteyi uçurursun. Tabii bunun adamlığı 1920'ye 1080'di. Render süremizi uzatmayalım. Burada frame rate var. Bunu da açıklamayacağım şimdi. Bu animasyonun temel ilkesinde var ama buralara girersek çıkamayız. View layer'ımız var. Burada çeşitli ayarlar var. Zaman buradan emission açtığımız zaman buradan Atıyorum Compositing'e geldiğimiz zaman bizim bir render image'e ihtiyacımız var. Burayı öğrenmeseniz de olur da gene de anlatacağım. Use node dedim. Heh. Burada alpha image, alpha environment var ya mesela. Buradan emission açtığımız zaman gördüğünüz zaman burada da emission açılıyor. Mesela bu bir kullanımı. Mesela Grease Pencil'da şuradaki Z var ya, combine falan. Bunlar bizim çok işimize yarıyor. Peki hocam, emission açtık da ne işimize yaradı? Burada node'larla birlikte kullanmaya yarıyor. Ama node'lar nedir? Ben daha başlangıcım, sen ne diyorsun diyeceğiniz için bunları atlayacağım. Burada neyimiz var? Scenes'ımız var. Kamera var. Yer çekimi derken. Yer çekimi buraya mı koymuşlar? Hiç gerek yok. Burada çeşitli ayarlarımız var. Bunu da ben çok kullanmıyorum zaten. Ama yer çekiminin burada olduğunu hatırlayayım ben. Gerek yok da hatırlayayım. Çünkü yer çekimini kullanmak için buradan rigid body eklemeniz lazım. Zaten bunu kendi içinde düzenleyebiliyorsun. O yüzden yer çekimini tekrar ayarlamaya gerek yok. Neyse, sırasıyla devam edelim. Burada dünya simgemiz var. Bu dünya simgesi neye yarıyor? Eğer bunun üstüne tıklarsanız gördüğünüz gibi etrafın rengini değiştirebiliyorsunuz dünyanın. Yani bizim şuradaki ufak ışığımız gibi değil. Bütün dünyanın rengini değiştiriyor. E tabi bu kolay kısmı. Yoksa buradan shading'e gelip, bu son güncellemeden sonra Blender çok yavaşladı bu arada. World'e gelip şuradan da şuraya tıklayıp buradan çok daha karışık ayarlar yapabilirsiniz. Daha ayrıntı ayarlar yapabilirsiniz. Daha sonra buraya insert keyframe falan da diyebilirsiniz. Koleksiyonumuz var. Çok önemli bir şey değil. Objemiz var. Transform ayarları var. Burada biraz daha mühendislik sahasında ince ayar yapmanız gerektiği için kullanmanız lazım da bize lazım değil. Burada fizik komponentleri var. Fizik komponentlerini buna ekleyebiliriz. Mesela buradan add dedim, mesh dedim, küp ekledim. Biraz aşağı taşıdım. Bunu da biraz daha yukarı taşıdım. Daha sonra şurada şuna geldim ve küpümüzü biraz küçülttüm. Bu boyut, bu döndürme, bu taşıma. Daha sonra bu yukarıdakini rigid body ekledim. Bu aktif seçili. Ötekileri kapatalım da kafanız karışmasın. Aktif seçili. Buna tıkladım. Rigid body ekledim. Pasife tıkladım. Şimdi bakın. Burada bizim animasyon ekranımız var. Timeline'ımız var. Bu timeline'ı oynattığımız zaman animasyon oynar. Bizim işimiz burada çok olacak eğer animatör falansanız. Şuraya bastım. Play animation dedim. Gördünüz mü? İkisine de rigid body yani yer çekimi ekledik. Ama birininki pasif, birininki aktif. Küçük olan büyük olanın üstüne düştü. Çok basit bir animasyon mesela. Daha sonra add'in kısa yolu neydi? Shift A, Mesh, küp ekledim. Burada neyimiz var? Bunları ben çok kullanmıyorum ki size niye anlatayım yani. Hele ki bir de başlangıç seviyesinde. Materyal kısmına geldim. Materyal kısmı nedir? Mesela bunu silelim, bir tane daha oluşturalım. Artı, new, bitti. Sonra buradan renk seçeceksin. Bak gördün mü ne kadar kolay.
Mesela kırmızı, mavi, yeşil. Biraz önceki ışık eklemek gibi değil bu. Biraz önce ışığın rengi cismin üstüne düşüyordu. Şimdi cismin kendi rengi var. Mesela bir de render modda bakalım. Böyle gözüküyor. Burada bir ayar daha var. Burada texture oluşturuyorsun. Buna da şimdi gelmeyeceğim. Şuradaki diğer önemli ayarlara şimdi gelebiliriz. Şurayı anlatmış mıydım ben ya? Sol altta add-on yükledim. Siz de bütün tıkladığım tuşları falan daha iyi görün diye. Burada obje modumuz var dedik. Move, rotate falan. Move hareket ettirirsiniz X, Y, Z düzleminde nesneyi. Rotate'imiz var. Döndürme. Tek bir düzlemde büyütebilirsiniz ya da şu beyazdan tutup tüm düzlemlerde büyütebilirsiniz. Mesela bu düzlemde büyür, bu düzlemde büyütür, bu düzlemde büyütür gibi. Şimdi de modlarımız var bizim. Yani Blender'ı şimdi %50'sini öğrendiniz diyebilirsiniz kendinize. Çünkü gerçekten bundan ibaret. Yani tam bundan ibaret de değil de biraz ayrıntıya kaçıyor geri kalan işler ama temel olarak bundan ibaret bütün Blender. Buradan obje mod dediğiniz zaman edit moda gelebilirsiniz. Hocam burada da bir sürü ayar var. Bir de edit moddayken ben diğer nesneleri seçemiyorum. Mesela kamerayı seçemiyorum şimdi. Neden? Gitmiyor hocam kameraya. Çünkü edit moddasın ve sadece bu objeyle ilgili bir şeyler yapabilirsin. Çünkü bu biraz daha ayrıntı bir mod. Yine aynı şekilde döndürme, taşıma, büyütme var. Ve hepsinin bir arada olduğu bir aracımız var. Bunları geç geç geç. Extrude. Hocam ne bu extrude? Göster bize. Ha, önce şunları göstermem lazım. Köşe seçme aracı, kenar seçme aracı, yüzey seçme aracı. Yüzey seçme aracında kullanırsın extrude'u. Diğerlerinde de kullanırsın da en önemlisi bunda. Hocam ben bunu seçtim. Extrude'u kullanabilir miyim? Extrude burada seçili. Burada artı martı bir şey yazıyor. Kullanırsın hocam. Bak kullandın. Gördün mü extrude ne işe yarıyormuş? Hocam ben bu yüzeyi seçeceğim. Bu yüzden extrude edeceğim. Kullanabilir miyim? Kullanırsın. Bu yüzden kullanırsın. Hocam bu yüzden kullanmak istiyorum. Kullanırsın. Hocam burada bir şey daha var. Insert faces da bunu niye böyle yazmışlar? Ben mi yanlış telaffuz ettim acaba? Kullan bunu. Tıkladın hocam. Hocam yüzeyi seçtim. Böyle bir şey çıktı. Ben kısa yol kullandığım için. Bunun kısa yolu E'dir bu arada. Extrude E. Bununki I'dır. Zaten yazmışlar bakın üstüne basılı tutunca gözüküyor. Shortcut diye. Ha, tamam tamam. Yüzeyin içine doğru geliyorsun ya tabii. Hocam ben bu I'yi kullandım. Kullan hocam. Bu yüzeyi seçtim. Bu yüzeyde de kullandım. Kullan. Bakın yüzeyleri ayırıyor gördünüz mü? Buralarda yüzeyler var. Buralarda yüzeyler var. Hocam ben bunun üstüne bir de insert'ün üstüne insert diyeceğim ben buna, yapacak bir şey yok. Ben bunun üstüne bir de extrude kullansam olur mu? Olur. Hocam bunun üstüne kullansam olur mu? Olur. Neyimiz var? Bunu kullandık, bunu kullandık. Bevelimiz var hocam. Hocam ben beveli nasıl kullanacağım? Bak bevelde kenarı seçersin. Genelde tabi. Kenarı seçtim hocam. Böyle bir çıkıntısı var bu bevelin. Bunu çeksem ne olur? Gördün mü bak ne oldu? Kenarı böyle bir parçaladı. Ama bunu daha iyi kullanmak için şunu yapmanız lazım. Bakın biraz yamuk bölüyor böyle. Bu tarafa daha yakın bölüyor. Bunun olmasını istemezsiniz. Bu yüzden Tab'a basarsın ya da obje moda gelirsin. Nesneyi seçersin. Ctrl A, Scale dersin. Daha sonra tekrar edit moda gelirsin. Şimdi bevel'in kısa yolu da Ctrl B'dir. Bevel'ini kullanırsın. Hocam ben kısa yolları aklımda tutamıyorum. Ne yapacağım? Geleceksin, buna tıklayacaksın. Bunu böyle çekeceksin. Adam gibi böleceksin. Hocam bevel biraz ayrıntı gibi. Önemli bir şey var mı bunun? Var. Bevel'in önemli, hepsinin önemli bir şey var ama en önemlisi bevelde şudur. Nedir hocam? Segment. Bakın segmenti bir tane arttırdım, ne oldu? Biraz daha köşe ekledi. Biraz daha arttırdım hocam, ne oldu? Biraz daha pürüzsüzleştirdi. Hocam ben bunu bayağı bir arttıracağım. Bak yüz yuvarlak yaptı, gördün mü? Tabi başka ayarlar da vardı şimdi. Onlara girmeyelim, uzamasın. Hocam loop cut'ımız var. Nedir bu? Loop cut'ı sen burada seçtin mi? Seçtin. Mesela bir tane loop cut attım, bir tane daha attım. Bir tane daha attım, bir tane daha attım. Yeter. Daha sonra bu loop cut'ları kullanıp mesela ben burada bir modelleme çıkaracağım. Ben buradan bir şey çıkaracağım. Tekrar yüzeyi seçtim. Bunu atıyorum, çektim mesela. Şöyle G ile istediğim gibi taşıyabilirim de tabi. Loop cut buna yarıyor işte. Size daha çok yüzey imkanı sağlıyor diyebiliriz. Knife'ımız var. Bıçağımız. Bu da biri seçmeniz lazım. Bastım bu kenara aldım. Bastım bu kenara aldım. Enter dedim. Ne oldu? Bana yine yüzey sağladı. Ama istediğim gibi bu yüzey sağlıyor bana. Biraz poligon ağını bozuyor ama mesela böyle bir kare çıkarmak istedim ben buradan. Çıkarttım. Poligon ağını biraz bozdu. Dörtgenleri biraz bozdu ama Knife da böyle bir araç. Bunu akıllıca kullanmanız lazım. Hocam ben bu knife'ı kullandım. Bıçağı kullandım. Ben buradan extrude çıkaracağım. Çıkart hocam. Çıkart hocam. Sana çıkartma diyen yok ki bak. Biraz da yukarıya da açalım. Bak buradan ufacık bir şey getirdi. Diğer ayarları ben de çok kullanmıyorum. O yüzden göstermeyeceğim. Hiç gereği yok yani. Ben kullandıkça öğrenirsiniz. Dediğim gibi çok temel bir ders bu. Sadece böyle diğer videolarda şey gibi izlemeyin diye. Yeni başlayanlar tabii ki. Ne oluyor, neredeyiz diye izlemesin diye. Böyle bir video çekme gereği gördüm. Burada ışığımız var. Ha, diğer ışıkları da gösterelim madem öyle. Sun'ımız var, güneş. Çok fazla aydınlatıyor yani böyle. Unity'deki şey gibi. Unity oyun motorundaki ona benzetebiliriz. Spotumuz var. Görüyorsunuz ya, her şeyi de kelimelere dökemem ki. Böyle bir aydınlatma sunuyor size. Yani tam bir spot gibi, spot ışığı gibi. Araya da bunun hani ışıkçılarda olur ya, fotoğrafçılarda. Ona benzer bir aydınlatma veriyor araya da. Zaten point'i en baştan beri görüyoruz. Hocam anlatmadığın şeyler kaldı mı? Çok var. Ama hocam biz bu kadar bilgiyle bir şeyler yapabilir miyiz? Hem de neler yaparsın neler. Şimdi obje moddayız. Şunu silelim nesnemizi. Mesela size bu kadar öğrettiğim bilgiyle ne yapabilirsin? Çok küçük bir şey mesela. Neyi öğrettim size? Shift A'yı öğrettim. Mesh. Neyse, Solid de modelliyorum ben genelde. Mesela size öğrettiğimde neler yapabilirsiniz? Burada boyutlandırma vardı ya. Bunu böyle kullandım mesela. Transform'la biraz yukarı taşıdım. Daha sonra edit moda geçtim. En basit tarzda modelliyorum bu arada. Sizin yapabileceğiniz şekilde. Daha sonra burada neydi? Loop cut vardı. Bir tane koydum böyle. Bir tane böyle koydum. Bir tane böyle koydum. Bir tane böyle koydum. Bir tane böyle koydum. Bir tane fazla koyuldu ama CTRL Z deyip onu alabilirsiniz. Bir tane koydum, bir tane koydum, bir tane koydum.
Basılı tutarak kaydırabilirsiniz de bakın en basit, en size öğrettiğim tarzıyla öğretiyorum. Bir tane de buraya koydum. Tamam, yeterli. Daha sonra Extrude'a geldim. Burayı seçtim. Shift'e bastım. Elimi çekmeden burayı seçtim. Burayı seçtim. Burayı seçtim. Kullandım. Daha sonra burayı seçtim. Shift'ten elimi kaldırmadan burayı, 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 burayı seçtim. Zaten burada aşağıda dediğim gibi add-on yükledim. Siz tek tek tuşları görün diye. Burayı böyle çektim. Aa hocam, bu sandalyeye benzedi. Evet, sandalyeye benzedi. Daha sonra şuna geldim. Bunu biraz hafiften geriye çektim. Hocam, bu sandalye. Render moda geleceğim. Aa hocam, burası aynı renkte oldu. Bunu biraz değiştiremez miyiz? Değiştiririz. Onu da gösterdim hatırlarsan. Buna tıkladın. Materyal kısmındasın. Art dedin. New dedin. Hocam, ben bu sandalyeyi böyle kahverengi turuncu yapacağım. Böyle ilginç bir renk yapacağım. Yap. Senin sandalyen. Base color seçtim hocam. Hocam, diğer ayarları göstermedin. Base color yeterli. Surface'da base color yeterli. Onları da gösteririz zamanı gelince. Hocam, bir sandalye modelledik şimdi. Çok iyi. Sıfıra bastım hocam. Kameraya geldim. Kamera saçma sapan bir yerde. N'ye bastın ya da bak şurada küçük ok var. Ona tıkladın. View seçeneğine geldin. Camera to view dedin. Artık kamera seni takip edecek. Böyle geldim. Camera to view'u kapattım. N'ye bastım, kapattım. En başta söyleyeceğim şeyi en sonda söyleyecek gibi olacağım ama orta tuşla döndürme yapıyorsunuz. Shift ile beraber orta tuşu tıklarsanız böyle hareket edersiniz. Başka da bir şey yok yani, döndürme, hareket etme. Burada da zaten şeyleri var. Kısa yolları. Böyle yaklaştırma, uzaklaştırma. Aynı şekilde tekerlekle yaklaşırsın nesneye. Öyle zaten şu aşağıdaki şeylere bakmıyorsanız bakın bak. 50 defa söyledim. Boş yere kurmadım ben bu add-on'u. Buradan bakın tek tek. Ha hocam, sıfır dedik. Sandalyeyi modelledik. Bir şey gösterecektim. Gösterecektim. Render dedin. Render image dedin. Böyle bir tuhaf render aldı. Ha, gördün mü? Bak renderladı. Hocam, bize bu kadar bilgi öğrettin. Hemen bir sandalye modelledin. Sadece kendi şu an öğrettiğim bilginle. Evet, bak kolay. Daha farklı şeyler, daha güzel şeyler de modelleyebilirsin sen. Sandalye olmak zorunda değil. Mesela sil bunu. Ne modelleyelim? Size öğrettiğim kadarıyla. Minecraft'taki her şeyi modelleyebilirsin zaten. Onlar hep küp olduğu için. Extrude, Extrude sadece onlarla modellenebilir. Başka şimdi düşünüyorum size ne gösterebilirim mesela özendirmek için. Mesela Shift A dedim, Mesh dedim, küp dedim, küçülttüm. Tabii ben burada modelliyorum, unutmayalım. Böyle geldim. Böyle küçülttüm. Obje mod, Edit mod. Bakın burada ne ve Insert Faces öğretmiştim size. Tabii bir yüzeyi seçeceğiz. Tıkladım. Bir yüzeyi seçtim. Hocam, bu extrude dışa doğru değil de içe doğru yapalım. Yapalım. Aa bak. Bunu telefona benzetmem lazım şimdi de. Tamam. Şuradan biraz çekelim mesela. Şuradan biraz uzatalım. Böyle yapalım. Add diyelim. Bakın burada mesh'lerimiz vardı. Şekillerimiz vardı. Silindir ekleyelim. Bu silindir büyük oldu. Bunu küçültelim. Bir böyle küçültelim. Bir böyle küçültelim. Daha taşıyacağız. Biraz daha küçültelim.
Hocam bu telefona benzedi. Evet, telefona benzedi. Obje modu alalım. Bu da mesela yine turuncu olsun, yeşil. Bu da mesela turuncu olsun yine. Bu çok benzemedi ama neyse, bir şey daha göstereyim hadi. Hadi yine iyisiniz. Yüzeyi seçtim. Art new dedim. Ekranı siyah olacak ya mesela. Assign dedim. Gördüğünüz gibi iki materyali bir objede kullanabilirsiniz. Mesela şu düğmede CTRL diyelim. Bunu bilmeseniz de olur. Tek tek seçebilirsiniz. Mesela burada siyah yaptım. Böyle bir şey oldu. Mesela bu kullanılır mı bir yerde? Kullanılabilir tabii. Niye kullanılmaz? Sıfır dedim. Bunu biraz yukarı alalım. Mesela render image dedim. Örneğin. Olur mu? Olur. Neyse, şimdilik burada bitirelim. Benim de sesim kısıldı zaten. Bu kadar. Bu kadar. Başka da aklıma bir şey gelmedi. Gelmedi değil. Burada size öğretebileceğim başka ne var? Başlangıç seviyesi için çok güzel bir ders oldu bence. Belki biraz daha hiç bilmeyenler için anlatılabilir miydi? Yani biraz görmüştürsünüz şurada burada ya. Teşekkür ettim. Videoyu bitirdim.